Merhaba. İlk videomda teyzemin deneyiminden bahsetmiştim. Painless'lerle alakalı kullanımında. Teyzem Hashimoto guatr hastası demiştim. Bununla ilgili kendi deneyimlerini anlatacak. Buyur teyze.
Merhaba, ben Neslihan. Bu bantlarla tanıştık. Tanıştığımdan sonra bantları kullanmaya başladım. Bantları bu şekilde uyguladım. Hashimoto guatr var bende, nodül yok, nodül olmayan. Normalde hormonlarım hiç çalışmıyor. Ve kullandığım ilaçları ömür boyu kullanmam gerekiyor benim. Doktorun verdiği ilacı. Ömür boyu ilaç içmek de istemiyordum. Bu bantlarla tanıştım. Bantlarla tanışalı 2 ay oldu henüz. Kullanmaya başlamadan bir kan tahlili yaptırdım. Bir ay sonra bir kan tahlili daha yaptıracağım. O zaman yine burada sizinle beraber sonuçlara bakacağız. Şu an çok iyi gidiyorum. 2 aydır ilaç tamamen hayatımdan çıkarttım. Hiç kullanmıyorum. Şu an iyi gidiyoruz.
Yani ilk şu an 2 ay oldu kullanalı. İkinci gün mü bıraktın sen hapları? Öyle oldu herhalde, ben öyle hatırlıyorum.
Evet, ikinci gün ilacı içmemeye başladım. Bantları yapıştırdım. İkinci gün asla ilacı bıraktım tamamen.
15-16 yıl mı oldu kullanalı o hapları?
Evet, tam 16 yıldır o ilacı kullanıyorum ve doktor bana ömür boyu bu ilacı kullanacaksın dedi.